Merhaba arkadaşlar, kanalım Lezzet Durağı'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Tadı damağınızda kalacak harika bir börek tarifi paylaşacağım. Ve şimdi hamuruyla başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı şeker ve yarım su bardağı suyumu döküp iyice karıştırıyorum. Mayam aktifleşene kadar. Kalan suyumu da ilave edip karıştırdıktan sonra üzerine bir su bardağı yoğurdumu da ilave ediyorum. Ve bir çay bardağı sıvı yağ, iki yumurtanın beyazı, sarısı üzeri için kullandım. iki yemek kaşığı sirke ve şimdi unumu ilave ediyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. beş su bardağından sonrasını kontrollü korsanız daha iyi olur. Spatulamı içerisinden çıkartıp elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Yumuşacık bir hamur elde edene kadar hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Elim yağa batırdım. Tekrar hamurumu toparlıyorum. Yarım saat dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Diğer taraftan iç harcını hazırlıyorum. Beyaz peynir ve çökelek kullandım ve yarım demet de maydanoz. Bütün malzemeyi karıştırdım arkadaşlar. Veya evinizde hangi peynir varsa onu da kullanabilirsiniz. Hamurum harika bir şekilde kabardı. Dıştan içe doğru toparladıktan sonra yoğurma matımın üzerine alıyorum. Bir de yoğurma işlemini burada gerçekleştiriyorum. Ve ortadan ikiye bölerekten eşit şekilde yirmi dört tane beze tutuyorum arkadaşlar. İki yufkadan bir tane börek olduğu için iki yufka üst üste sererekten onun için beze sayısı eşit olursa daha iyi olur. Mandalina büyüklüğünde bezeler tutuyorum, görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamı bitti. Ve üzerine kapatıyorum diğerini açarken. Altına ve üstüne un serptikten sonra açma işlemine geçiyorum. Ara katı için yüz yirmi beş gram e, margarin kullandım. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde un serperekten açıyorum arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Muhakkak yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar yaptığınız zaman. Gerçekten çok harika bir börek oldu. Muhakkak denemelisiniz. Ara katına güzelce her tarafına gelecek şekilde yağı sürüyorum. Ve diğer yufkayı da üzerine kapatıyorum. Önce ortadan ikiye, tekrar bir daha bölüyorum ortadan arkadaşlar. Ve kenar kısımlarına peynir koyuyorum. Yapmış olduğum iç harcından. Evde hangi peynir varsa da onlarla değerlendirebilirsiniz. Ve içerisine ben bir kaşar da, bir kase de kaşar koydum arkadaşlar.
Bu şekilde sarıyorum. Dışı pul pul dökülen, içi yumuşacık harika bir börek oldu arkadaşlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Ve şimdi tepsime diziyorum. Tepsim dolana kadar aynı işlemi, işlemi tekrar ediyorum. Diğer yufkamı da aynı şekilde orta kısmını yağ sürüyorum. Yufkamı üzerine kapatıyorum. dört eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. Ve yapmış olduğum peynirli iç harcından kenarlarına koyuyorum. Bunu yapıp da dolapta da saklayabilirsiniz arkadaşlar. Pişirmeden. Gerçekten bir misafir geldiği zaman çıkarttığınız zaman çok harika oluyor. Bu şekilde sarıyorum. Ve tamamını bitirdim arkadaşlar. Ben yarım saat tepsi mayası gelmesi için beklettim. Siz de zamanınız varsa bekletirseniz daha güzel oluyor. Ve üzerine iki yumurtanın sarısı ve iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettikten sonra her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. iki yüz derece fırında yarım saat kadar pişirdim arkadaşlar. Daha doğrusu altı ve üstü kızarana kadar pişirirseniz daha iyi olur. Ve fırınıma verdim. Görüyorsunuz arkadaşlar, harika bir şekilde kabardılar. Harika gözüküyorlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, harika bir börek oldu. Ve şimdi deneme testine bakalım arkadaşlar. Nasıl olmuş iç kısmının dokusuna ve görüyor, görüyorsunuz pul pul dökülüyor. Ve yumuşacık oldu. Ara kısımları kat kat oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Ve videomun sonuna gelirken yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.